Hayırlı sabahlar.
Ön cephede de var, burada da var. Binaların girişleri burada. Bu 5 bloğumuzda birinci uygulama etabındaki vatandaşlarımızın dışında ikinci uygulama etabından da dönüşümden sonra 40 bin metrekare yeşil alan oluşuyor. Aynı şekilde bulunduğumuz görsel aslında. Bulunduğumuz yer tam burası başkanım.
Hemen arkasından ona çıkacağız başkanım. Bir 15 gün sonra da.
Şimdi dörtlü blok birleşik ya başkanım. Bakın dükkanlar şurada birleşik ya. Bak orada.
Şu anda görüldüğü gibi 7 blok tamamlanmış durumda. 622 daire bitmiş durumda. 55 tane de iş yeri dükkan olarak mevcut. Bu şekilde bu etap tamamlanmış oluyor. Ben şehrimize hayırlı olsun, hak sahiplerine hayırlı olsun. İnşallah ağız tadıyla buralarda otursunlar diye gerçekten prestijli, önemli bir projenin şu anda mensubu olmaları herhalde onlar için en büyük avantaj. Tabii biz aynı şekilde etap etap diğer birimlerimizi de bölümlerimizi de devam ettiriyoruz. Hatırlanacağı üzere ikinci etapın ihalesini yapmış idik. Burada görüldüğü gibi çalışmalar hızla devam ediyor. Şimdi üçüncü etapın ihalelerini yapmak üzere ihaleye çıktık. 15 Ekim'de ihalesi yapılıyor. İki blokta orada yapılmış olacak. Ayrıca iki tane de özel sektörün yapacağı blok söz konusu. Daha sonraki etapta da yine Sahabiye'deki değişik bölgelerle ilgili etap etap çalışmalarımızı sürdüreceğiz, yıkımlarımızı devam ettireceğiz. Sahabiye Mahallesi benim de oturduğum bir mahalle. Birebir burada ömrümüz geçti, yıllarımız geçti. Yeşil alan bulamazdık. Şimdi bu projenin içerisinde 5'te 3'e denk gelen 500 bin metrekarelik bir alanda yapılan bu projenin tamamı bittiğinde 300 bin metrekare civarında yeşil alan ortaya çıkmış oluyor. Bu hakikaten önemli bir rakam, önemli bir değer. Şu anda da peyzaj çalışmaları biten projemiz kısmında devam ediyor ama tamamlanmış sayılır. Burada da 40 bin metrekarelik bir yeşil alan şu anda hayata geçirilmiş oluyor. Hakikaten havuzuyla, peyzajıyla, pırıl pırıl ortamıyla Kayserimizin merkezinde bir değer.
Tamam. Ben her şeyden önce ellerine sağlık diyorum. Şu anda örnek daireyi gezdik. Gerçekten birinci sınıf yapılan bir işçilik ve sonrasında da düzenlenmiş bir örnek daire. 3+1 ferah, rahat bir ailenin oturacağı, çift banyosuyla ve lavabolarıyla, mekanlarının rahatlığıyla. Burada mobilyalar da yerleşince hakikaten daha da farklı olmuş. 29 Ekim itibariyle hak sahiplerine teslim ediyoruz inşallah.
İnşallah.
Yani Cumhuriyet Bayramı'nın ruhuna uygun koşturan bir belediye, çalışan bir belediye, kentsel dönüşümde verdiği sözü yerine getiren bir belediye.